Round and round and away we go. Round and round and away we go. 4x4 and away we go. High not low and away we
Merhaba Monster High hayranları. Ben Haunter. Bugün sizlere Türkiye'ye yeni gelen Frights Camera Action serisinden HauntlyWood yıldızı Honey Swamp'ı tanıtacağım. Tanıtıma başlamadan önce duyurum var mı? Yok. Bu yüzden hemen kutusundan başlıyorum. Dediğim gibi bu yeni gelen Türkiye'ye bir karakter. Elizabeth, Claudia ve Honey geldi ama Viperine gelmedi. Viperine bir ay sonra gelecek. Tabii ki yine kutusundan başlıyoruz. Burada DVD 2014 yazıyor. Frights Camera Action DVD'si var. Kutusu gerçekten güzel. Burada Monster High yazıyor. Burada Honey Swamp'ın gördüğünüz gibi animasyon hali var. Honey Swamp yazıyor. HauntlyWood. Honey Swamp HauntlyWood. Burada Frights Camera Action, alt kısmında da HauntlyWood macerası yazıyor. Bu arada gördüğünüz gibi film şeridi, film şişesi gibi yapmışlar. İç tasarımı zaten gördüğünüz gibi film şeklinde biliyorsunuz. Böyle yıldızlı mıldızlı. Burada yine Monster High yazıyor ve burada da Monster High amblemi var. DVD ve VCD ayrı ayrı ve stoklara bağlı olarak satılır yazmışlar. Arka tarafına geldik. Burada şimdi Monster High yazıyor. Burada Honey Swamp, Daughter of the Swamp Monster, yani bataklık canavarının kızı. Honey Swamp'ın gördüğünüz gibi resmi var, animasyon resmi. Burada özgeçmiş ve günlüğü içinde yazıyor gördüğünüz gibi. Böyle bu kutu tasarımı da çok güzel arka tarafın. Frights Camera Action HauntlyWood macerası. Burada son vampir kraliçe yönetmek yerine kaçmayı tercih edeli 400 yıl oldu. Şimdi Draculaura'nın vampir saltanatının tahtın yeni varisi olduğu iddia ediliyor. Ama o gerçek kraliçe mi yoksa sadece bir yedek mi? Kızlar sahne korkusunu bir kenara bırakmak zorunda kalacak. Lan Doom'a, New Orleans'a gidecekler ve son durakları Hauntlywood'da gerçek yıldızı bulacaklar. Son sahnenin nasıl bittiğini görecekler. <clears throat> Evet, kutusunu tanıttık. Geldiğim zaman açılmış olacak. Ve geri döndük. Bebeğimiz açılmış durumda ve tanıtıma başlayabiliriz. İlk önce yine yüzünden başlıyoruz. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir yüzü var diyebilirim. Makyajı yeşil bir far sürmüş. Üzerine de pembe bir far sürmüş. Hafif makyaj. Yine abartmamış fazla. Yalnız pembe makyajı Hafif pembe. Yine burada mor bir ruju var lila tarzında. Dişlerini de görüyorsunuz zaten. Gözleri timsah gözleri gibi görüyorsunuz. Böyle yeşil yüzlü. Ya, dikkat ederseniz yanaklarının şuralarında gamzeleri var. Gamzelerini görüyorsunuz. Küpeleri var şu şekil. Beyaz inci küpe. Burada da gördüğünüz gibi beyaz inci küpesi var. Saçı yüzünden görülmüyor. Zaten herkes saçına hayran Honey'nin. Tacı var şekil. Saçını arkaya doğru. Gördüğünüz gibi bunun saçlarının kıvır olmasının nedeni New Orleans'ta yaşaması. Yani New Orleans'ta yaşaması. New Orleans zenci kentidir. Zenci aksanıyla konuşulur ve zencilerin saçlarına Arap saçı derler ve kıvırcıktır. Zaten ben bunu açıklamıştım grupta. Görüyorsunuz şu şekil saçı normal, yani hiç maşa falan yapmamış. Kendi halinin saçı. Arkaya doğru taç takmış. Tacın üzerinde gördüğünüz gibi şöyle sarmaşık desenleri var. Pembe bir şurada da şapkası var gördüğünüz gibi gülü olan. Saçı gördüğünüz gibi yeşil kıvır kıvır. Buralar gördüğünüz gibi koyu yeşil ve kıvır kıvır. Saçını açtığınız zaman gerçekten çok güzel çıkıyor saçı. Ama <clears throat> taramasınız daha iyi olacağını düşünüyorum. Tararsınız hafif hafif şekil çıkıntılar olabilir dışarı. Buralar ise açık yeşil gördüğünüz gibi. Ten renginin hafif tonunda. Görüyorsunuz. Farklı farklı. İki renk saçı var. Elbisesine geçmeden önce şu şekil şurada gördüğünüz gibi inci bilekliği var. Görüyorsunuz. Bu şekil. Kolları yeşil ve üzerinde sarmaşıklar var. Şu şekil görülüyor. Sarmaşıklı ve perdeli elleri var. Tişörtü gördüğünüz gibi mor, önü ilikli, böyle sıfır kola biraz yaklaşmış gibi. Şu boyun kısmı dantelli. Alt kısımda ise şu şekil bir eteği var. Eteğinin üzerinde bataklıktan çıkan çiçekler var ve bataklık çatlamış gibi bir deseni var. Eteğinin ucu gördüğünüz gibi şu şekil kesilmiş şekilde yapılmış ve eteğinin alt kısmından gördüğünüz gibi şu şekil yeşil diyorum, siyah tüyler çıkmış. Gördüğünüz gibi çok güzel parlak tüyleri var. Eteğin altında görüyorsunuz. Eteği kabarık. Şurada da şapkasıyla aynı renkte olan, pembe renkte olan bir kemeri var. Üzerinde gül ve çiçek desenleri var. Bacaklarında gördüğünüz gibi yine sarmaşıklar var. Çünkü bataklık canavarı. Bitkiler daha doğrusu diyeyim.
Ayakkabıları gerçekten çok böyle vahşi duruyor. Pembe. Burası gördüğünüz gibi kıvrılmış bu kısım. Timsah boynuzu şeklinde olmuş. Timsah kuyruğu şeklinde olmuş, pardon. Burada ise gördüğünüz gibi gülen bir timsah ağzı var. Görüyorsunuz. Ön kısımdan şu şekil burnu falan varmış gibi yapılmış. Burada ise güller var. Görüyorsunuz. Gülen bir timsah ağzı var. Yanında sap ve tarak çıkıyor. Bir de yanında şu şekil iki aksesuar var. Birinci aksesuar Monster High yazan bir film ıstakası var. Buna ıstaka deniyormuş. Şu şekil açılıyor. Kapanıyor. Hani 3, 2, 1 motor derler ve bunu böyle indirirler. O şekilde yapılmış. Arka tarafında gördüğünüz gibi tutmalığı var. Bir de yanında kendi kamerası çıkıyor. Zaten bu kamerasını İngilizce günlüğünde bayağı anlatmış. Ama Türkçe günlükte 4 dilde olduğu için bir sayfada yazıyor sadece. Bir sayfa yazıyor. Bu yüzden bu kamerayla ilgili bir şey yazmıyor Türkçe günlüklerde. Üzerinde gördüğünüz gibi böyle örümcek ağ desenleri var. Kamerasının ucunda böyle ışıklı gibi. Arka tarafından bakmalı. Yine cepli gördüğünüz gibi şu kısımda gözüküyor. Tarağı var. Evet. Günlüğüne gelelim. Böyle gördüğünüz gibi Hollywood'un gördüğünüz gibi kaldırım taşları olur böyle. Ünlülerin imzalarını attı. O şekilde yapılmış. Monster High iskeleti var. Yine böyle ama Lady Gaga'yı andırıyor nedense bana Monster High iskeleti. Honey Swamp yazıyor. Burada seni terslememi istemiyorsan şekerim, pençelerimi günlüğümden uzak tut yazmış. Ve şimdi biosunu okuyacağız. Hakkımda isim Honey Swamp, yaş bataklık canavarı yılına göre 115, ebeveynlerim Honey Island bataklık canavarı. Tarzım tatlı huyluyum, naziyim, feminen görünümlüyüm ve sosyal ortamlarda eğlenceliyim. Kısacası modern güneyli acayiplerin mükemmel bir örneğiyim. Aynı zamanda güçlüyüm, bağımsızım ve becerikliyim. Bunu hatırlasanız iyi olur. Acayip özelliğim, mükemmeliyetçiyim. Bir şeyi doğru yapmak için her zaman belirli bir süre gerektiğine inanıyorum. Bunu diğer acayipler için yorucu olabildiğini görüyorum. Evcil hayvanım, bir bataklıkta yaşıyorum. Bu da evimin yaratıklarla kaynadığı anlamına geliyor. Ancak ne yazık ki mükemmel evcil hayvanımı henüz bulamadım. Sanırım bu da aramaya devam etmem gerektiği anlamına geliyor. Hobilerim, ben bir fotoğrafçıyım. Fotoğrafçı olduğumu anladığınız bir fotoğrafçı olmak istemiyorum. Daha fazla öğrenmek ve mükemmel olmak için uğraşıyorum. Kızdığım şey bana acele ettirilmesinden hoşlanmıyorum. Benimle bir yere gitmek istediğinizde lütfen bana yeterince zaman verin. En sevdiğim ders sinema fotoğrafçılığı. Becerilerimi mükemmelleştirmek için bana yardımcı olacak yeni ipuçları ve hileler öğrenmeyi seviyorum. En sevmediğim ders ev ekonomisi. Canım, ben zaten yemek yapmayı biliyorum. Ayrıca herhangi bir tarifi mükemmelleştirmek için bir saatlik dersin yeterli olmayacağını da garanti verebilirim. En sevdiğim renk yeşil ve sarı. En sevdiğim yemek fasulye, pilav ve jambalaya. En iyi arkadaşım Viperion Gorgon ve Claudia Wolf.
Burada da günlüğünden bir sayfa var. Bu günlüğündeki bir sayfa zaten Frights Camera Action filmi hakkında bayağı ipucu vermiş. Gördüğünüz gibi. 19 Nisan. Annemin en azından bence vampir saltanatına karşı sıra dışı bir hayranlığı var. Tüm kraliçelerin isimlerini ve ailelerini 20 nesle kadar sayabiliyor. Kayıp vampir kraliçesi nerede saklanmış olabileceğini, gerçek kraliçeyi tespit etmek için kullanılan taşın gerçek mi sahte mi olduğu konusunda yazılmış haberleri ve hikayelerle dolu bir kitaplığı var. Dünyanın dört bir yanında görüldüğüne dair söylentiler var. Hatta bir kız kayıp kraliçenin bir lise öğrencisi olarak hayatına devam ettiği anlatan kocaman bir kitap yazmış. Sınıftaki bazı acemi diva kızların bir kraliçe gibi davranmaktan gerçek kraliçelere taç çıkartacağını biliyorum ama hiçbiri kraliyet ailesinden gelmiyor. Bu yüzden ne kadar umurumda olmasa da son zamanlarda buraların garip olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de yeni vampir kraliçenin bir lisede bulunduğu bildiren haberleri duyunca. Yani bir filme ya da kitaba dönüştürebileceğimiz bir şeyler söz konusu. Yani bu da karşılaşıyor Draculaura'yla ama Draculaura gerçek kraliçe mi yoksa Elizabeth gerçek kraliçe mi yoksa aralarında bir şey mi çıkacak? Bunu filmi izleyerek öğreneceğiz. Evet, Honey Swamp bebeğini tanıttık. Haftaya yeni gelen HauntlyWood yıldızlarından Claudia ya da Elizabeth tanıtacağız. Sayfamızı takibe devam edin.